Merhaba Çiçeklerim WhatsApp Parçalarım, ben Berkay Hocanız. Üzerinde ifadelerin yazılı olduğu kutular şekilde verilmiştir. Kutular boş bir torbanın içerisine atılıyor ve oyuncu gözleri kapalıyken torbadan üç kutu alıyor. Kutunun üzerindeki ifade pozitifse ifadenin değeri kadar, negatifse eksi on puan alıyormuş. Oyunda alınabilecek en yüksek puanı, Berat alınabilecek en düşük puanı alırken Beray'ın puanı işareti olmayan bir sayıya eşit oluyormuş. Yani o zaman Beray'ın puanı sıfır olacak. Alınan kutular tekrar torbaya koydun, koyulduğuna göre oyuncuların aldığı kutular arasında hangi renk kutu en çoktur demiş. O zaman değerlerini belirleyerek başlayalım. Eksi birin altıncı kuvveti ne, parantez olmadığı için negatif kalmaya devam eder. Eksi ikinin küpü taban negatif kuvvet tek negatif kalır. Eksi birin sekizinci kuvveti parantez olduğu için pozitif öner çift kuvvet çünkü. Aynı sebepten dolayı eksi üçün karesi dokuz. Eksi ikinin karesi artı dört yapar. O zaman en yüksek puan için bir tane sarı, bir tane yeşil, bir tane mor kullanılır. En düşük puan için iki tane negatifi zaten seçeriz ve bunlardan bir tanesini daha seçeceğiz. Sıfır, yap, sıfır yapalım bir önce. Sıfır yapmak için bir tane eksilerden kullanacağım. Bir tane eksilerden kullandığım zaman bu eksi on puan yapacak. Eksi on puanı sıfır yapmak için bir tane sarı, bir tane de yeşil kullanmamız gerekecek. E o zaman biz burada en düşük için de şuradan bir tane sarı kullanırsak en çok sarı renkten kullanmış oluruz. Bu durumda cevabımız da A seçeneği olur.